Sevgili boğa burçları, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte 10-16 Ekim haftasını inceleyeceğiz. Bu hafta sizleri neler bekliyor, bu konulara değineceğim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Ayrıca bildirimleri açmayı da ihmal etmeyin. Sevgili boğalar, 11 Ekim'de Merkür Terazi burcuna geçiş yapıyor. Sizlerin 6. evi etki alacak. İş hayatınız, günlük rutinleriniz ve sağlığınız ön planda olacak. İş hayatınız hız kazanıyor. Projeler, ticari faaliyetlerle ilgili tempoyu artırıyorsunuz. Günlük rutinlerinizi düzenlemek, sağlığınıza daha çok özen göstermek adına bir takım kararlar almak, diyet, spor gibi gündeminizde olabilir. 12 Ekim'de Mars-Neptün karesi mevcut. Finansal konularla ilgili çözümlenemeyen durumlar, bazı şeyleri net görememe, gerçekleri görmekte zorlanabileceğiniz bir süreç. Bu sebeple kandırılmalara, aldanmalara, dolandırılmalara açık olunabilecek süreçler. Gözü kapalı kimseye güvenmeyin. Finansal konularla ilgili yapmanız gereken şeyler varsa iyice araştırın, öyle hareket edin. Size vaat edilenler gerçekçi olmayabilir, yerine getirmeyebilirler. Yeni tanıştığınız kişiler hakkında düşünceleriniz doğru olmayabilir. Siz iyi biri olduğunu düşünürsünüz, kötü, kötü biri olduğunu düşünürsünüz, iyi biri çıkabilir. Net olamayabilirsiniz. Bu sebeple önemli kararlar almamaya çalışın sevgili boğalar. Yine aynı gün Merkür-Jüpiter karşıtlığı mevcut. Fikir ayrılıklarına düştüğünüz kişilere karşı hoşgörüsüz tavırlar sergilemeniz, eleştirel yönünüzün ağır basabileceği ve zıtlaşmaların yaşanabileceği bir süreç. Kendinizi biraz gergin ve huzursuz hissedebilirsiniz. Abartılı davranışlardan kaçınmanızda fayda olacaktır sevgili boğalar. Aynı zamanda harcamalarınızda da abartıdan uzak durmanız gereken bir süreç. 12 Ekim'de Güneş-Satürn üçgen açısı var. İş hayatınızda disiplinli bir şekilde ilerlediğiniz sürece destekleneceğiniz güzel bir etki. Üstler, patronlardan da güzel destekler görebilirsiniz. Başarılı olabileceğiniz, güzel işlere imza atabileceğiniz, kendinizi gösterebileceğiniz keyifli süreçler. 14 Ekim'de ise Venüs-Satürn üçgeni mevcut. Yeni bir işe başlamak, hayallerinizin, hedeflerinizin peşinden gitmek adına destekleyici bir süreç. Siz de bu desteği hissederek hırslı olabilirsiniz. Hayatınıza yeni bir düzen getirmek adına güçlü adımlar atabileceğiniz güzel bir süreç. Haftanın genel etkileri sizler için bu şekilde olacak. Haftanız güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere sevgili boğalar.